üç yüz bin insan gitti ya Maraş'ta. Şimdi o ölen insanların durumlarını biz bilmiyoruz. Onlar onda tek başına gittiler. Kamera çekimi yok, bir şey yok. Kamera çekim dahi yoksa o adamın içinden geçen düşünceler, onlar bilinmiyor. Çeksen dahi dışını çekiyorsun. Acaba bu neyi düşünüyor? E şimdi ölme sırasında elbette o farklı düşünce geçecektir. Keşke kurtulsam. Ama kurtulamadılar. O üç yüz bin tane insanın iç alemine aynı anda vakıf ol. Onun yanında ol. Onun alemine gir. İşte o insanların o düşündükleri acaba nedir? Keşke kurtulsam da daha fazla ibadet yapsam. Bak ne oluyor? Artık orada imtihan bitti. Ama üç saat önce internetle uğraşıyordu veya film izliyordu. Yaşı altmış olabilir, kırk olabilir. Fakat ne oldu? Hayatının bitmesine üç saat kaldı veya iki saat kaldı. Bak gördün. Gece de o olay oldu. Bir de gündüz de oldu. Gündüz gidenler gece gitmemişti. Gece gidenlere diyor demek bunlar gitti. Halbuki yarın da kendisi gidecek. Bak gündüz de gidenler. Yani kısa süreli. Gece ve gündüz. Bak ne oldu? Yani o anda o insanların yanında ol ve o e, insanların konuşmasını iste veya o insanın içinden geçenlere kulak ver. Neyi düşünüyor, neyi söylüyor, geçen ne? Bak aynı anda. İşte bizim durumumuz da öyle olacak. Her bir insan, yani deprem de olmazsa, yani ani ölümler. Yani insan o ecel saatine girecek, o ölüme girecek. Deprem olsun veya olmasın. Ne olursa olsun ölüm anı, sekerat anı, o anda son saat, son yarım saattaki son yarım saat içerisinde o sekerat anına girdi. O andaki o insanın düşünceleri nelerdir? Bak ne olabilir? Nasıl olması lazım? Bak şu anda bilmiyorsun ama o yarım saate girdiğine bunu bileceksin ve kaçamazsın.